Hmm. Şimdi öndeki motosikletli neden düştü bilmiyorum. Öncelikle başsağlığı dilerim sevenlerine. Gaz mı açtı da düştü virajda, fren mi yaptı da düştü veya motosikletin limitini mi zorladı? Ya işte o andaki lastik durumuna, yol durumuna, motosikletin süspansiyon durumuna göre motosikletin kondisyonunun üzerinde mi bir şey yapmaya çalıştı? Tabii bilmem mümkün değil. Bu tarz şeyler kaza yaptırabilir size. Böyle bir kazayı yaptırabilir. Fazla zorlarsanız. O yüzden mesela ben her zaman öğrencilere de aynı şeyi söylüyorum. Otoparkta bile isteye düşürün kendinizi. Motoru yatıra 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 düşürün. Ki o motosikletin limitini öğrenin. Motosikletinizin limitini öğrenin. Yola baktığın zaman bozuk mu değil mi zaten görebiliyorsun. Motorla biraz üzerinde gittiğinde de görebiliyorsun. Şey diyebilirsin. Hani bizim arkadaş e, yirmi kilometreyle giderken düştü. İşte bacağını kırdı. E, benim bir tane arkadaşım var, ayağına motoru düşürdü. Devrildi motor. Ayağı kırıldı. üç aydır alçıda ayağı. Aha. Ya öyle ö- tehlikeli değil mi otoparkta düşürmek motor? Motosikletinizin limitini öğrenmek için. Otoparkta full ekipman bilinçli bir şekilde motoru yatıra yatıra düştüğünüzde mi daha çok hasar alırsınız? Bu videodaki gibi yüz yirmi ile yüz otuzda viraj dönmeye çalışırken limiti öğrendiğinizde mi?